Merhabalar herkese. Burası Solenera Danışmanlık. Deniz Karakuz ben. Hoş geldiniz. Bugün Turquality'ye giriş konusunda şirketlerin fikirlerini değiştiren en sık duyduğumuz sorulardan bir tanesini konuşacağız. Dijital dönüşüm stratejisi Turquality sürecinde gerçekten stratejik bir kaldıraç mı yoksa ek bir fayda mı? Benim cevabım aslında burada çok net. Eğer doğru kurgulanırsa dijital dönüşüm Turquality'de en güçlü kaldıraçlardan biri haline geliyor. Çünkü bilişim altyapısını ciddi oranda destekleyen bir program Turquality, ama yanlış kurgulanırsa da sadece pahalı bir envantere dönüşme riski var. Turquality stratejiniz net mi? Süreçleriniz tanımlı mı? Organizasyonunuz bu süreçleri taşıyabiliyor mu? Veriye dayalı yönetim kültürünüz var mı? Aslında bunları sorgulayan bir program. Dijital dönüşüm ise tam olarak bu soruların kesişim noktasında duruyor ve size diyor ki stratejiyi operasyonlarla bağlayan E R P, C R M, planlama ve raporlama sistemleriniz nasıl işliyor? Müşteri yolculuklarınızı uçtan uca izleyebildiğiniz dijital kanallarınız var mı? Süreçlerin Excel ve WhatsApp'tan çıkıp platformlar üzerinde yönetildiği bir yapı mümkün mü? Ve tüm bunları yöneten, veriyi okuyan, karar alan bir yönetişim modeliniz var mı? Şimdi Turquality denetçisi dijitalleşmeye şöyle bakıyor. Daha hiç Turquality'ye girmeden önce sizlere bu şirket teknolojiye para harcıyor mu? Dan daha çok bu şirket teknolojiyi stratejisini hayata geçirmek için nasıl kullanıyor sorusunun peşinde ve bu sorunun cevabını arıyor. Yani dijital dönüşüm sadece I T departmanının aldığı lisanslar değil, şirketin iş yapma biçimini dönüştüren strateji, süreç, organizasyon ve veri tarafıyla hizalanmış bir yönetim yaklaşımı olduğunda Turquality puanını da kurumsal olgunluğu da otomatikman yukarı çekiyor. Bugün bu yayında dijital dönüşümü çerçevesiyle beraber Turquality çerçevesinde nereye koymamız gerektiğini konuşacağız. Nerede durduğumuzu anlamak için hangi soruları sormamız gerektiğini, yatırım portföyümüzü nasıl şekillendirirsek gerçekten dijitalleşmenin kaldıraç etkisi yaratabileceğini adım adım konuşacağız ve ilk başlığımız dijital olgunluk. Yani biz dijitalde gerçekten neredeyiz, olgun muyuz sorusuna objektif bir cevap bulmaya çalışacağız birlikte. Ve boşluk analizi. Nerede duruyoruz? Neleri güçlendirmeliyiz? Dijital dönüşümden stratejik kaldıraç olarak bahsetmek için öncelikle çok basit bir şeye ihtiyacımız var. Orada bir fotoğraf, dijital olgunluk fotoğrafı.
Ben firmalara hep şunları sorarak başlıyorum. Ee, kolay da cevaplanıyor en başlarda. Ana süreçleriniz bugün nerede yürüt-, yönetiliyor ve yürütülüyor? E R P'de mi? Farklı yazılımlarda mı? Yoksa hala Excel, mail, WhatsApp üçgeninde mi dolaşıyor? Veri dediğiniz şey tek bir kaynaktan akan, herkesin güvenli bir yapı olarak gördüğü bir yerde mi? Yoksa her departmanın kendi ürettiği, çelişebilen veya değiştirilebilen tablolarda mı? Şimdi müşteri yolculuğu tarafına gelecek olursak bunlar iç süreçlerde. Müşteri yolculuğu tarafında da farklı temas noktalarında izlediğiniz, raporladığınız bir akış var mı? Yoksa sadece müşteri geri bildirimlerini, beklentilerini müşteri arayınca mı öğreniyorsunuz? Bu seviyede mi? Basit bir dijital olgunluk ve boşluk analizi genelde şu eksenlerde sizleri süreçleriyle daha hakim kılabilir. Öncelikle mesela süreçlerin dijitalleşmesi. Siparişten tahsilata, satın almadan ödemeye, üretimden sevkiyata kadar bütün akışlarınız dijital ayak izi ne seviyede? Nerelerde manuel adımlar, kağıtlar veya kişiye bağlı işler var? Diğer taraftan veri ve raporlama kısmınızı sorgulamak lazım. Yönetim karar alırken hangi, e, dashboardlara bakıyor? Hızlı, güvenilir, karşılaştırılabilir veriye erişiminiz ne kadar hızlı ve kolay? Bir diğer taraftan müşteri dedik, müşterinin kanal deneyimi dedik. Eğer özellikle B iki, e, B iki C veya direkt B iki C iş yapıyorsanız web, e-ticaret, bayi, distribütör portalları, çağrı merkezi, bu kanallar birbirleriyle konuşuyor mu? Yoksa her, her biri ayrı bir dünyada mı dolanıyor? Buna bakmak lazım. Ve entegrasyon, e, ve mimari tarafında ise yazılımların birbirleriyle entegre olması, yani konuşabiliyor olması çok çok önemli. Yoksa ara ara insanlar mı bu yazılımları birbirine bağlıyor? Yani bir yazılımdan aldığı bilgiyi diğerine, e, manuel mi aktarıyor kişiler veya iş birimi çalışanları? Şimdi bu analiz Turquality açısından şu yüzden kritik. Şimdi denetçi dijital dönüşüme baktığı zaman güçlü olduğunuz alanları, boşluklarınızı ve büyüme planlarıyla hizalanmayan noktaları çok hızlı ayrıştırabiliyor. Hazırlık sürecindeyseniz eğer bu fotoğrafı kendi adınıza önce sizin çekmeniz lazım. Daha sonra bu boşluklardan hangilerini Turquality yolculuğunda kapatacağız diye karar vermeniz dijital yatırımların gerçekten puan getiren projelere dönüşmesini sizler için sağlar. Peki, e, şimdi bu fotoğrafın, bu fotoğraftan sonra, e, o zaman hangi yatırımı önce yapacağız? Ona bir karar vermek lazım. Hangisini bekleteceğiz sorusuna geçecek olursak da Dijital yatırım, e, önceliklerimizi nasıl belirleyeceğiz? Çünkü gerçek sorumuz şu: sonsuz ihtiyaç var, sonsuz teknoloji var, e, çok fazla seçenek var ama sınırlı bütçemiz var, e, sınırlı zaman, sınırlı insan kaynağımız var. Bu noktada şu şekilde bir çerçeve öneriyorum, e, sizlere. İş hedefinden yola çıkmak. Önce şu sorulara cevap verelim. Diyelim ki Turquality iş planınızda öncelikli hedefleriniz nelerdi? Karlılık, verimlilik, kapasite, müşteri deneyimi, raporlama. Ve hangi dijital yatırım bu hedeflerden hangisine doğru hizmet ediyor? Yani E R P istiyoruz değil, genel anlamda E R P istiyoruz değil. Bu süreçleri standartize etmek, bu veriyi gerçek zamanlı görmek, bunun için, e, E R P'nin şu şu modüllerinden faydalanacağız demek mantıklı. Projeleri etki, uygulanabilirlik matrisinde sıralamak, e, hızlı etkiyi yaratacak uygulanabilirliği yüksek projeler, yani quick win'ler dediğimiz projeleri önceliklendirmek çok anlamlı. Stratejik ama daha uzun soluklu projeler, örneğin uçtan uca E R P dönüşümü, ileri analitik yöntemleri, eğer mal üretimi yapıyorsanız, mal ihracatı yapıyorsanız işte stratejik planlama, e, üretim planlamada ileri çizelgeleme yöntemleri gibi örnekler verebiliriz. Bu ikisine, yani bu iki soruyu dengeli bir portföyde birleştirmek çok çok önemli. Yani Turquality'yi bir kaldıraç olarak konumlarsak bunu aktif kullanmış olursunuz. Burada özellikle altını çizmek istediğim de bir nokta var. E R P programlarının tamamı, dijital uygulamalar, süreç iyileştiren platformlar, yani aslında yıllık SaaS olarak, hizmet bedeli olarak ödediğiniz bedellerin yüzde ellisini de Turquality kapsamında desteklenebildiğini paylaşmak istiyorum. Yani doğru kurguladığımız bir dijital yatırım hem iş hedeflerinize hizmet eder hem de Turquality sayesinde mali yükünüzün çok çok önemli bir kısmı hafifleyebilir. Bu yüzden yol haritası ve yatırım portföyü tasarımında sorumuz şu olmalı: bu yazılımı sadece I T trendi diye mi alıyoruz, yoksa Turquality iş planında taahhüt ettiğimiz dönüşümün omurga projelerinden biri mi? Şimdi dilerseniz, e, bu projelerin biraz daha denetim masasında nasıl göründüğüne bakalım. E, dijitalleştik demenin neden yetmediğini konuşalım. E, sorumuz da şu, e, teknoloji yatırımları denetimlerde nasıl okunuyor? Dijitalleştik demek neden yetmiyor? Şimdi denetçi ekibin gözünden bakarsak sorular kabaca şöyle olur. Kendi onların kafalarında sorular. Bu dijital yatırımlar hangi iş problemini çözüyor? Stratejik, e, iş planında anlattığınız hedeflerle nasıl bağlantılanmış bunlar? Süreç, organizasyon ve K P I'ler bu teknolojiyle nasıl değişmişler? E, kullanım, e, ve fayda gerçekten ölçülüyor mu? Yoksa sistem alınmış, işte rafta duruyor veya kullanılmayan raporlarınız var mı? Dolayısıyla sadece şunu söylemek, E R P'ye geçtik, C R M aldık, dijital uygulamalarımız var, yeterli değil.
Tek başına bunlar puan getirmiyor. Denetim sırasında e, şu kanıtları da özellikle aranıyor. Mesela öncesi sonrası karşılaştırma yaptınız mı? Bu sistem devreye girmeden önce süreç nasıl işliyordu? Şimdi nasıl işliyor? Verimliliğiniz nasıl arttı? Hız, hata oranı, görünürlük, raporlama tarafında somut farklar var mı? Varsa bu farkları göstermenizi istiyoruz denetimde. Kullanım ve yaygınlık sistemi. Kimler kullanıyor? Hangi oranda kullanıyorlar? Eski alışkanlıklarınız, Excel, manuel takip, paralel kayıtlar hala devam ediyor mu? Çok kolay görünebilir sistemler bunlar bu arada. Bir diğer taraftan süreç ve sistem uyumu. Yani süreçlerinizle sistemlerinizin uyumu. Ee, burada da dokümanlarda yazan süreçlerle sistem üzerindeki ekranlar, yani iş akışlarınız birbirleriyle örtüşüyor mu? Bunlar önemli. Yoksa süreç ayrı, yazılım ayrı bir evrende mi yönetiliyor? Bir de işin yönetişim tarafı var. Bu sistemin sahibi kim? Geliştirme talepleri, hata kayıtları, yeni ihtiyaçlar kim tarafından nasıl yönetiliyor? Ee, bir dijitalleşme ekibi var mı? Yoksa I T'nin üzerinde mi tamamen bu e, pozisyon? Dijitalleştik demenin yetmediği yer tam olarak burası. Sistemi satın almak, lisansı ödemek, proje başlatmak, başlangıç. Turquality'nin baktığı yer daha farklı. Bu dijital yatırımlar şirketin yönetim modelini güçlendiren, yaşayan bir yapıya dönüşür mü? Peki, e, gelelim son başlığımıza. Bu başlığımızda da e, bu dönüşümün ölçümleme, dokümantasyon ve sürdürülebilirlik tarafını biraz daha toparlayacağız. Evet, dijital yatırımlarımız denetimlere nasıl hazırlanır? Yani dijital dönüşüm projeleri genelde iki noktada tökezliyor. Bir, ya ölçümlenmediği için etkisini göremiyoruz. İki, ya da dokümante edilmediği için denetimde ispatlanamıyor. Bunu aşmak için üç katmanlı bir yapı öneriyorum. Öncelikle ölçümleyeceğiz. Yani K P I ve dashboardlarla ölçümlediğimizi göstereceğiz. Her dijital proje için en fazla üç beş tane net gösterge seçin. Örneğin işte siparişi aldınız, siparişi müşteriden tahsil edene kadar ki sürede hata oranlarınız, stok doğruluğunuz, teklife dönüşüm oranı, müşteri şikayet sayısı gibi. Proje öncesi bazı değerleri alın, proje sonrasında düzenli olarak takip edin. Yönetim raporlarında, toplantılarında bu göstergeleri dijital yatırımların sonuçları olarak görünür kılabilirsiniz. Bir diğer e, alanda dokümantasyon var. Yaşayan içerikler, sistem mimarisi, süreç, sistem ilişkisi, kullanıcı rolleri, entegrasyonlar gibi temel dokümanları sade ama güncel tutun. Kullanıcı eğitimleri, kılavuzlar, sık sorulan sorular gibi içerikleri kurum içerisinde çok kolay erişilebilir hale getirin. Denetim geldiğinde dijital dönüşüm hikayenizi anlatırken Kısa ama net bir özet doküman çok iş görür. Hangi iş problemini çözdünüz, hangi sistemi devreye aldınız, hangi sonuçları ürettiniz, bunları anlatmanız çok anlamlı olacaktır. Ve işin sürdürülebilirlik tarafı, yönetişim ve sürekli iyileştirme çok kıymetli. Her kritik sistem için net bir sistem sahibi, yani aslında ürün sahibi dediğimiz product owner'lar, project owner'lar atayın. İyileştirme taleplerini, hatalarını, yeni ihtiyaçları topladığınız ve önceliklendirdiğimiz bir mekanizma kurmuş olursunuz böylece. Yılda en az bir kez dijital yatırım portföyünüzü Turquality iş planı ile beraber gözden geçirin. Neyi kazandık, nerede tıkandık, önümüzdeki dönemde neyi devreye alacağız? Turquality'de dijital dönüşüm çünkü tekil yazılımlardan ibaret değil, stratejiyle hizalanmış, süreçlere entegre olmuş, veriye dayalı yönetimi güçlendiren bir yapı olması lazım. Kanıtlanabilir bir yönetim yaklaşımı olarak kurgulandığında gerçek anlamını bulmuş oluyor dijital dönüşüm ve e, Turquality çerçevesi beraber. Şimdi bugün dijital dönüşümü Turquality çerçevesinde nereye koymamız gerektiğini, dijital olgunluk ve boşluk analiziyle nerede durduğumuzu, yatırım portföyünü nasıl önceliklendirmemiz gerektiğini ve bu yatırımları denetim ve puan mantığı içerisinde nasıl görünür kılabileceğimizi özetlemeye çalıştık. Umarım dijital projelerinizi sadece teknoloji harcaması olmaktan çıkarıp Turquality puanınızı ve kurumsal sonrasında da kurumsal olgunluğunuzu arttıran stratejik bir kaldıraç olarak kurgulamanıza yardımcı olur bu anlattıklarımız. Şimdi dilerseniz kendi şirketinizin dijital yolculuğu üzerinden e, sorularınızı bizlere sormak için randevu alabilirsiniz. Böylece hangi adımı nereden başlatırsanız en hızlı etkiyi görürsünüz. Bunu birlikte değerlendirebiliriz. Yeniden görüşmek üzere efendim. İyi çalışmalar ve iyi günler dileriz. Hoşça kalın.